Herkese merhaba arkadaşlar. D M N Nargile'ye hoş geldiniz. Ben Duhan.
Ben de Mert.
Bugün sizlerle bir aroma testiyle daha karşınızdayız arkadaşlar. Bugün ne içiyoruz kanka?
Kankacım kutuda arayan yazıyor ama Mitya'nın My Love'unu deniyoruz arkadaşlar. Kavun, karpuz, çilek ve ice var içerisinde.
Evet.
Güzel bir aroma olacağını düşünüyorum. Bu içtiğimiz ürünlerin arasında yakın bir aroma var bence bunda.
Yani ben de. Aynen öyle. Klasik mix bence zaten.
Şöyle istersen ben buradan bir setup'tan bahsedeyim kankam.
Bahset, ben de bir açayım bakayım ne olmuş.
Sen de bir aç. Arkadaşlar gördüğünüz şekilde burada bir Small King'imiz mevcut. İkinci versiyon bu. Yeni aldık. Bir hayırlı olsun alırız.
Hı hı.
Üst tarafa geçtik. Silvia'nın el yapımı bir lülemiz mevcut. Onun üstüne folyosunu çektik ve kubbemize bir adet üç yüz altmış One Nation, bir adet de Katip'in közünü koyduk. Isıyı daha iyi dengelemek için böyle bir setup kurduk arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Sen bahset kanka.
Ben de bahsedeyim arkadaşlar. Bu arada biz e, yaklaşık beş dakika olmuştur demlenme süresi. Tam açılmamış benimki.
Benimki tam açılmış. Sayılır diyeyim.
Ee, burada da arkadaşlar Mert'in söylediği gibi Small King var, eski seri. Onun üstünde H C'nin e, Trimony modeli var. Üstünde oduman Ignis, içinde de aynı şekilde One Nation üç yüz altmış R ve bir tane K T B'nin yirmi altılık kömürü var. Tütünde ikisinde de aynı dolum yapmaya çalıştık arkadaşlar ama e, H C biraz daha fazla alıyor, onu da söyleyelim.
Silvia biraz daha az alıyor arkadaşlar. Ben H C'yi şu anlık başbucuma verdim.
Aynen öyle.
Ona da selam olsun. Koca Türk Nargile'den başbu. Şu an o bir denemek için amaçlı ona verdim.
Ona da selam olsun.
Takılıyor. Kankacım, tütünümüz sarı renk bir tütün.
Evet.
Kıyımı bence çok güzel.
Kıyımı güzel ama bence biraz çöp var içinde.
Çöp fazla var. Ben beklemiyordum bu kadar.
Çöp bayağı var. Ee,
Bizim içtiğimiz arkadaşlar bandrolsüz bu arada. Ben onu söyleyeyim.
aynen. Bandrolsüz kutuları. Bandrollü e, Ankara'da, yani biz e, şu an Ankara'ya gelmedi. E, nasipse Kapital Okka Bahçelievler üçüncü caddede arkadaşlar.
Aynen. Oradan da ulaşabilirsiniz.
Getireceğini söyledi.
Bir hafta içinde gelecek dedim Mahir abim.
Evet.
Biz de bunu gönderen e, Mitya'nın sahibine, buradan abime çok teşekkür ederim.
Buradan da Mitya'ya teşekkür ederiz. Bu arada biraz esiyor.
E, şunu kapat kankam. Bunu da eklemek istiyorum arkadaşlar. Yine kanala abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Aşağıdan zille uygulamasına bastığınız zaman emojisine videolarımız hemen direkt düştüğü zaman size bildirim gelir.
Aynen öyle. Bildirim gelir.
Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Nasıl kanka?
Kanka, bende şu an bir fresh tat var. Sende bir freshlik söz konusu var mı?
Bende de biraz freshlik var. Ice tadı yani boğazımı biraz açtı. Yani bir hafif böyle esinti etkisi var.
Aynen.
Tat olarak da şu an tam bir şey söylemek istemiyorum bence. Tam şeyini almadı.
Yani bana tatlı bir tat gelmiyor şu an. Kavun, karpuz, çilek tadı falan gelmiyor. Böyle sanki ekşi bir tat geliyor. Şey içtim hatta, marak marakujayı içtim kanka. Biliyorsun zaten.
Evet.
O da gene şeyin, Mitya'nın. Hangisindeydi kanka? Hemen bir kataloğumuzu açıp bakar mısın? Arkadaşlar e, Mitya kataloğunu da gönderdi.
Evet, şuradan bakıyorum.
Marakuja olan kanka.
Saint Petersburg Night var.
Aynen, Saint Petersburg.
Kavun ve marakuja aroması yazıyor.
Yani ondaki tadı alıyorum şu an arkadaşlar. Böyle bir ekşimtırak bir tat var.
Şu an ben tam bir tat alamadım.
Yani bir tatlı tat alamıyorum ben şu an.
Benimki bence daha tam Nirvana'sına ulaşmadı.
Ama çilek böyle hafiften hafiften geliyor da kavun karpuz tadı şu an söz konusu değil. Ama freshliği güzel, hoşuma gitti.
Bana da hafiften kavun gelmeye başladı kanka.
Gel değişelim. Ama kanka yani freshliğinin böyle dozajını kaçırmamışlar.
Değişelim.
Gayet de güzel bir dozaj vermişler.
Aynen. Aşırı bir mentol etkisi yok arkadaşlar, onu söyleyelim.
Yani Mitya'yı içtiğimden arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Yani ne fazla böyle aşırı dozaja kaçırmışlar, ne böyle düşük kalitede diyeyim. Tam tadından tutturmuşlar.
Çok
Şöyle bir Doğan'ınkinden deneyelim.
bir acayip tat farkı var biliyor musun?
Harbiden kanka şu an kavun tadı geliyor. Yani şeyde H M D L setup'ta bir freshlik söz konusu değil.
Burada
Yani folyo freshlik patlatıyor. Onu her zaman söylüyoruz zaten.
burada biraz daha fazla ama orada da vardı, ben hissediyordum. Ama burada daha iyi hissettim. Buraya göre pek fazla yok, onu söyleyelim.
Peki kanka duman hakkında ne düşünüyorsun ilk açılışa göre?
Dumanı ilk açılışa göre, göre bence yani ideal, ben beni tatmin etti şu an.
Dumanı bence de şu an H M D L'de mükemmel, folyoda da mükemmel. Yani çok hoşuma gitti. Sen ne düşünüyorsun kanka? E, şey folyoda.
Yani gördüğün gibi ya folyolu da fresh'i biraz daha fazla. Hani benim hoşuma giden taraf burası olur fresh olarak.
Aynen.
Tat olarak da seninkinde biraz daha çilek baskın geliyor.
Aynen, sen de biraz kavun baskın geliyor.
Aynen, çilekle şu an kavun geliyor. Pek karpuz tadı alamadım ben ama.
Hacı şu an ice tadı geliyor. Bir freshlik var şu an, evet.
Valla.
Yani güzel. Tam da açıldı şu an ikisi de.
Yani şu an karpuz tadını ben pek alamadım arkadaşlar. İkisi de funnel bu arada arkadaşlar, onu da söyleyelim. <clears throat>
İkisi de full net ama gramajları fazla alıyor.
Aynen, H C biraz daha fazla alıyor.
İster, İstersen kanka bir kırk beş dakika içelim. kırk beş dakika sonra aromalar nasıl olacak? Onları da bir arkadaşlara bilgilendirelim. O zaman arkadaşlar kırk beş dakika sonra görüşmek üzere.
Aynen, bir kırk beş dakika içip gelelim.
A few moments later.
Evet arkadaşlar kırk beş dakikayı biz şu an doldurduk. Hatta elli dakikaya yaklaştı.
Aynen öyle.
İstersen kanka bir duman performansını ve tat performansını gösterelim.
Şöyle göstereyim Ignis taraf. Bayağı az.
Senin duman azalmış kanka. Benim duman biraz daha, daha iyi.
Duman bayağı azalmış arkadaşlar.
Kanka ne tat geliyor şu an sende?
Şu an tat olarak bayağı silik bir, e, çok az bir karpuza yakın bir şey alıyorum ben sanki.
Ben de şu an kanka bir kavun tadı geliyor. Ee, nasıl desem fazla böyle yoğun da değil. Fazla silik de değil. Yani güzel bir kavun tadı geliyor ama duman da güzel. Hoşuma gitti. Ama H M D tarafta herhalde duman bitti kanka senin orada.
Gördüğün gibi fazla duman yok, fazla tat da yok. Hafif de yanmaya doğru gidiyor arkadaşlar, onu da söyleyeyim.
İstersen şöyle bir değişelim kanka.
Değişelim.
Mitya. Güzel tütün ama.
Biz normal bir dolum yaptık.
Burada dumanı biraz daha iyi. Burada evet kavun tadı var biraz.
Burada karpuz tadı var senin dediğin gibi kanka.
Aynen.
Hani fazla güzel de değil, kötü de değil, bir karpuz tadı geliyor. Duman az.
Burada biraz daha duman var. Yani zaten ben yani folyoda biraz daha uzun gittiğini düşünüyorum tütünün.
Aynen. Biraz daha iyi oluyor. Zaten ben folyocuyum. Bilen bilir, Doğan da aynısıdır. Yani kanka son olarak düşüncen nedir? Yani bu tütünün duman performansı hoşuna gitti mi? Tat oranı nasıl? Yani iyi tutturmuşlar mı? Veya ilerleyen zamanlarda bandrollüsünü alıp tekrar içer misin?
Yani şimdi bandrolünü zaten tekrar alacağız. En azından bir bandrolsüzle bandrolle karşılaştırması olarak elimizdekilerin aynısından bir tane alırız.
Aynen.
Yani onu kesin alırız. Bu arada Aryen bu Yeni Zelanda'ya gö- gönderilen tütün yazmışlar üstüne.
Üst tarafında yazıyor, yan tarafında hemen.
Aynen öyle. Ee, yani çok elzem bir tütün mü, yani böyle mükemmel bir tütün mü değil bence ama yani güzel, içilir.
Aynen. Yani hafif bir tütün arkadaşlar. Yani boğazı böyle doldurmuyor yani. Nikotin oranı az, onu söyleyeyim.
Aynen. Doyuruculuk yok.
Dumanı folyolu da bence daha güzel. Ben folyolu içerim bu tütünü. Hani böyle ne fazla freshlik koymuşlar yani, böyle paso kavun tadı falan gelmiyor.
Fresh oranı güzel.
Belli aralıklarla her tat geliyor yani. Her tadı alabiliyorsunuz. İlk açılışta mesela folyolu da freshlik çok güzeldi yani.
Aynen öyle. Şu an freshlik neredeyse hiç yok arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ama şu an tatta ben pek alamıyorum ya.
Aynen. Değil mi? Ama fazla bir tat yok.
Artık bunun ömrü kırk, ömrü kırk dakika diyeyim ben size.
Yani kırk dakika sonra bitiyor. Tabii bu overpack yaparsanız bence bir buçuk saate yakın içersiniz.
E tabi dolumdan doluma değişir. Lüleden lüleye değişir.
Doğru mu? Aynen. Lüleden lüle değişir. Isı ayarına göre değişir.
Tabi.
Yakabilirsiniz. Yani
Sürekli çekime göre değişir. Yani bunun bir sürü faktörü var ama bize göre kırk dakika bu gider.
onları yani bize göre kırk dakika gider. Fazla uzatmaya gerek var mı kanka?
Yok, fazla da uzatmaya gerek yok.
O zaman arkadaşlar yine YouTube'dan abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenirseniz çok makbule geçer. Teşekkür ederiz, bize katkıda bulunursunuz. Yine Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Oradan canlı yayınlar açıyoruz, anketler sunuyoruz. Bir isteğiniz vesaire, şu tütün deneyin, şu takımı inceleyin falan derseniz, eğer bütçemiz varsa zaten o takımı alıp denemeye çalışıyoruz biz zaten.
Aynen.
Ya mesela bunların ikisinin karşılaştırması gelecek en yakın zamanda.
İnşallah.
Onları söyleyelim. Yine nereden aldığımızı falan soracaksınız zaten. Ee, çoğu biz parçayı Hookah Capital'den alıyoruz.
Aynen öyle. Bahçeli Evler.
Bahçeli Evler, Mahir abim yeri, Koca Türk Nargile'nin diğer bir şubesi öyle diyelim.
Üçüncü caddede.
Bahçeli Evler'den alıyoruz. Onlardan da yine Instagram'dan aşağı bırakırız biz.
Evet.
Oradan da arayıp veya normal mesaj atarak parça sorabilirsiniz, fiyat alabilirsiniz. Yardımcı olurlar. Hiçbir sıkıntı olmaz. D M N'den geliyoruz derseniz de hiçbir sıkıntı olmaz.
Aynen öyle.
İndirim de yaparlar.
Yardımcı olurlar. Her türlü bandrolü tütün var arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Ee, bayağı güzel takımlar da var.
E, çoğu e, Rus takımı var mesela. Rus takımları var.
Aynen. Alfa'sı var. Ondan sonra V'si var.
Çiğ Carver var. E, Kores, Kores var.
mister Edis'i zaten Ankara bayisi Mahir abi.
mister E D S'nin bütün modelleri vardı galiba en son gittiğimizde.
Aynen.
Bayağı bir nargilesi var yani. E, çeşit bol arkadaşlar. Lüle isterseniz lülede de çeşit bol.
Mesela biz bu közlükleri falan hep oradan aldık. Maşamı ben oradan aldım. Yani çoğu şeyi ben oradan aldım. Oradan da alabilirsiniz, temin edebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Buradan tekrar, tekrar ben Mitya'ya teşekkür ederim.
Evet. Bize bunları gönderdiği için.
Mitya'nın beş tane arabasını gönderdi bize. Ben abiye dedim zaten. Ben doğruya doğru inceleriz abi biz. Kötüyse kötü, iyiyse iyi diye söyleriz dedik.
Aynen öyle.
O da hiçbir sıkıntı yok kardeşim, istediğin gibi inceleyebilirsin dedi. Onu da buradan çok teşekkür ederiz. Yani son olarak kanka, yani içilebilecek bir tütün.
Yani içilir. Çok böyle baskın baskın bir tat gelmiyor, onu söyleyelim.
Hı hı.
Ama güzel inceden hafif hafif güzel bir tat geliyor. kırk dakika sabit güzel içersin.
Yani Doğan'ın dediği gibi fazla uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Her yerden bize YouTube'dan abone olabilirsiniz. Instagram'dan takip ederseniz çok güzel olur. Herkese iyi dumanlamalar dileriz.